Selamünaleyküm. Birinci cüzün on üçüncü sayfası sekizinci ders diyelim. Birinci cüzümüz Erdoğan'dı. on üçüncü sayfa cadı sayfamız. Her e, cüzün on üçüncü sayfası cadı. E, bu sayfa on üç olduğu için dam. D bir M üç temsil ediyor. D ve M'den bulabileceğimiz en kısa kolay dam olarak tercih ettik. Şimdi bizim bu cadı dama çıkmış. He. Altından bir buzağı yapmış ve Yahudileri eski taptığınıza gelin. Kur'an e, istemeseniz de sizin size indirilmedi diye e, e, Kur'an size indirilmedi diye bağırmaya başlamış. Biz Müslümanları yenmek istiyor, e, siz yani Müslümanları yenmek istiyorsak, biz Müslümanları yenmek istiyorsak cadı ve Yahudiler Müslümanları yenecek. Bu Armageddon falan mevzusuna doğru bir dalın, öyle bir düşünün, öyle hayal edin. Bir araya gelmemiz lazım diye damın üstünde bas bas bağırıyor. E Erdoğan ne yapıyor? Öyle eli kolu bağlı durmuyor tabii ki. E, boş konuşuyorsunuz. Bu cadı ve cadı, cadı diye e, bağırıyor ve emir veriyor SİHA'lara. Hemen SİHA'lar üzerlerine gidiyor. Cadıyı ve buzağı o damın üzerinden alıp ortadan kaldırıveriyorlar. Evet. Şimdi bu Yahudilerin e, sıkıntısının ne olduğunu biz bir inceleyelim. Ahmet bir başla anne. Kalemi nereye koydum ben? Heh. Başla annesi.
Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَهُمْ ehum
Geldiği zaman onlara, geldiğinde onlara kitap.
kitabun kitabun min min indillahi
Allah'ın indinde bir kitap onlara geldiğinde doğrulayan, sadık, e, sadakatten, doğruluktan gelen bir kelime.
musaddiqun lima
Musaddiqan lima, doğrulayan, me'ahum, onların mahiyetinde bulunan, yani Tevrat'ı doğrulayan bir kitap Allah'ın indinde geldiği zaman,
ma'ahum ma kanu min min qablu
kablu daha önceden
yestaqtihuna
istemiş oldukları halde, bak da oldular önceden istiyor. Daha önceden istiyor olmalarına rağmen
alellezine keferu
e, inkar ettiler. Hemen onun kafiri oluverdiler.
felemma ca'ahum
E, geldiğinde onlara
ma arafu keferu bih.
hı, ma'arafu aralarını aldılar.
E, ne zaman geldi onlara e, aradıkları, aradıkları, tanıdıkları, hemen onu kafiri oldular. Aradıkları, aslında istedikleri, aradıkları, hemen onun ne zaman böyle bir şey gelse onu hemen inkar ettiler. Onu inkar ettiler.
Fela'netullahi alel kafirine kafirin.
Evet, kafirin. Kafirlerin üzerinedir Allah'ın laneti. Lanetullahi alel kafirin.
Bi bi'seme bis bi bi'se meşterav bihi
Evet. Doğru. Müşteri oldukları şey ne kadar pis. Talep ettikleri şey ne için?
enfusehum
Nefisleri için müşteri oldukları şey ne kadar pis.
ey yekfuru bihi bima enzelallahu
Ee, inkar ediyorlar, küfre giriyorlar, indirdiğine Allah'ın, Allah'ın indirdiğini inkar ettiler, küfre girdiler.
Bağyan ey yunezzilallahu
Bagyen ne kadar bayağı bir huy, ahlak. Ee, nedir o? Kıskançlık. Bayağılıklarından, kıskançlıklarından,
min fadlihi
e, bayağılık kıskançlıklarından ey yunezzilallahu Allah'ın indirdiği bir fadlihi faziletinden indirdiğine inkar ediyorlar. Nedenmiş? O kıskançlıkları yüzünden.
fadlihi
Evet, öyle üzerine indirdi.
nerede?
Mey yeşâ'ü dilediği min ibadih ne yapıyorsun?
Men men yeşâ'ü neredesin?
Min ibadih.
Heh, tamam tamam min ibadih.
Buldun mu? Ee, dilediği kuluna indirdi diye kıskançlık yapıp inkar ediyorlar. Bu ne demek? Resulullah Kur'an-ı Kerim indirdi diye kıskandıklarından inkar ettiler. Bilmediklerinden değil.
Febâ'u bi gazabin alâ gazab
E hak olmuş oldu onlara. Gerekiyor böyle bir şey. Ne?
ve lil kâfirîne
Gazap üzerine gazap. Onlara hak oldu. Velel kafirine kafirler mühim, çok e, önemli bir azapla, mühim bir azapla karşı karşıyalar.
azâben muhîn. Azâben muhîn.
Dedik. Şimdi burası birinci bölüm olarak alalım. Birinci bölüm. Evet.
Ve izâ qîle lehum
Kıyle lehum onlar dedi, onlara denildiğinde iman edin.
âminû bimâ enzelallahu
Allah'ın indirdiğine iman edin dendiğinde onlara, şöyle burasını bütün olarak alalım. Galu derler ki
Kalu nu'minu bima unzile aleyna
Üzerimize, bize indirilene iman ederiz. Yani biz Tevrat'a iman ederiz dediler.
ve yekfurune bima verâehu
Reddediyoruz, e, inkar ediyoruz, küfre giriyoruz.
ve
Hani küfür, kafir, inkar etmek. E, inkar ediyoruz ve reddediyoruz.
ve huvel hakku
Ve ha, reddediyoruz dediler indirileni. Ee, önzile yani yeni inen Kur'an-ı Kerim. O, o ineni inkar ediyoruz ve reddediyoruz. Ve huvel hakku. Halbuki o neydi?
ve huvel hakku musaddikan lima ma'ahum.
Haktı. Ee, sadıklıyordu, mahiyetinde bulunan Tevrat'ı doğrulayandı. Kul de ki, de emir geldi.
Kul musaddikan lima bir dakika.
Hı. Hı. Kul. Şurası hani.
Kul felima tektulune
Ee, o de diyor, o zaman öldürüyordunuz.
enbiya'allahi
Allah'ın enbiyalarını öldürüyordunuz. Yani neden öldürüyordunuz madem ki öyle?
min qablu in kuntum mu'minin.
Daha önceden öldürüyordunuz. Şuraya kadar gelelim. Daha önceden Allah'ın enbiyalarını öldürüyordunuz. Tektulûne en enbiyâllahi min kablik. Kablü. Kablik. Kablü. Daha önceden öldürüyordunuz. Hani siz öyle iseniz mümin, neden öldürüyordunuz onları? En kuntum
İn kuntum mu'minin.
en kuntum müminin. Madem ki siz mümin idiniz, onlara iman ediyordunuz, o zaman Allah'ın enbiyalarını neden katlediyordunuz diye bir soru yönelttik. Devam edelim, burası bölüm değil.
Ve lekad ca'ekum Musa bil beyinati
Musa onlara be açık beyanlarla geldiğinde
thumme ittehadtumul icle
siz edinmiştiniz. Sümme sonra Musa size açık beyanlarla gelmişti. Hani Tevrat o zaman gelmişti. Sonra siz ne yaptınız? Yine döndünüz, edindiniz icle buzağıyı tapınmak için edindiniz kendinize tanrı olarak.
icle min ba'dihi ve entum zalimin.
Sonradan.
Ve entum zalimin.
Evet, siz sonra oldunuz ney? Zalim. Ee, Sümme tehassümül icle. Edindiniz icleyi, buzağıyı kendinize. Sonra ne oldunuz? E, min ba'dihi, bundan sonra onlar oldular ve entüm tümünüz de zalim oldunuz dedi.
Ve entum zalimin.
Buraya kadar biz ikinci bölüm diyelim. Aslında hiç de böyle bölümlere ayrılması gereken bir sayfa değil. Peş peşe birbirine bağlanarak geliyor zaten. Tek seferde de alınabilecek kadar inanın ki kolay. Biraz emek sarf ederseniz göreceksiniz.
Ve iz ehadna mithaqakum
Edinildiğinde misak. Söz alınıyor onlardan, Yahudilerden.
ve rafa'
Ve rafe'ne kaldırıldı.
ve rafa'na Fevkakum muttur.
Üstlerine, fevklerine kaldırıldı. Ne kaldırıldı?
Huzû mâ âteynâküm.
Ee, şuraya neyi kaldırmış? Fevka kümüt tur.
Fevkakum tur dedi.
Tur dağı kaldırıldığında, ben orayı duymadım, özür dilerim.
Ha tamam.
Hani onlardan misak almıştık. Ne zaman misak almışlar? Ee, almış Allahu Teala. Ve raferna, kaldırıldı üstlerine tur. Hani bu buzağa taptıkları görülünce hani onları geriye çevirmek için Tur Dağı onların üzerine kaldırıldı. Da eğer ki iman ediyoruz Allah'a demeseler o Tur Dağı üstlerine kabanacak. Yani öyle bir durumda iman ettiler. Zoraki bir iman aslında. Huzu
Huzû mâ âteynâküm bi kuvveti ve
huzu ma ateynaküm.
âteynâküm
Ee, ne yapın ee, dendi ona. De ki ve hazırladık. Misak sizden aldık. Evet. Fevkinde Tur'un. Ee, sarılın artık. Huzu ma ateynaküm. Size attıklarımıza bir sarılın. Neyle? Be kuvveti.
vesma'u ha bi kuvveti
Kuvvetli bir şekilde. Kuvvet ile sarılın size attığımıza, size verdiğimize.
vesma'u
Ve işitin. Bak Allahu Teala bize nasıl hitap ediyordu Ahmet? Oku, ikra. Ama bunlara nasıl hitap etmiş? Ee, işit. İşitmelerini istiyor Allahu Teala onlardan. Vesme'u, duyun, işitin.
vesma'u bir dakika.
Evet, okuyoruz. Galu, onlar ne dediler?
Kalu semi'na ve asayna
İşittik, isyan ettik.
ve uşribu kulubihim bihim
Neden? Evet. Çünkü ne onların kalplerine verildi?
bihim icle bi küfrihim.
Heh. Ee, icle, e, buzağı sevgisi onların kalplerine işlendi. Bir küfrihim, onlar küfre girdi, inkar ettiler. Kul de, son sıradayız.
Kul bi'se ma ya'murukum bihi
Bi'se ne kadar pis ya'muruküm emrediyorsunuz. Bihi imanüküm, sizin imanınız ne kadar kötü bir şey emrediyor.
iman bihi imanukum.
De ki ne pistir emrettiğiniz. O in, ona inanın, inanınız, inanıyor iseniz buna mümin. Hani sizin inandığınız şey buysa bu ne kadar kötü bir şey size emrediyor. İman e, nüküm in kuntum müminin. Eğer siz mümin olduğunuzu iddia ediyorsanız da sizin emrettiğiniz şey kötü. Ya da sizin imanınız, ben bu son kısmı çözemedim. Hakkınızı helal edin. Anladığım kadarını söylüyorum ama bu, bu hususta biraz araştırma yapmam gerekiyor. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.